İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi Final Sınavı veya diğer ismiyle bitirme sınavı sonuçları açıklandı arkadaşlar. Şimdi birlikte sınav sonuçlarınıza bakalım. Sınav sonuçlarınız inşallah güzel gelmiştir. Sonuçlar nasıl geldi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bizler de görelim. Sınav sonuçlarınıza itirazınız varsa arkadaşlar, Öğrenme Yönetim Sistemi üzerinden 15 Ocak Pazartesi saat 12'ye kadar itiraz edebiliyorsunuz. Önümüzdeki pazartesi günü saat 12'ye kadar itiraz hakkınız var. İtiraz edebilirsiniz. Öğrenme Yönetim Sistemi üzerinden itiraz etmek istiyorsanız itirazlarınızı yapacaksınız. Şimdi sisteme girelim. Sınav sonuçlarına şöyle bir göz atalım. Sınav sonuçlarımıza Aksis'e giriş yaptıktan sonra Auzef sınav sisteminden bakabiliyoruz. Auzef sınav sistemine giriş yaptıktan sonra öğrenci işlerine tıklıyoruz. Sınav sonuçlarına tıklıyoruz. Şu an için arkadaşlar sadece sınav notunuzu görüyorsunuz. Hangi dersten ne kadar puan aldığınızı görüyorsunuz. Şuradan bakabilirsiniz. Sınav notunuz bu. Sınav notlarınıza bakabiliyorsunuz. Şu an için sadece bunlar görünüyor. Harf notlarınız görünmüyor. Harf notlarınız da ilerleyen süreçte açıklanacaktır. Puanlarınızı gördükten sonra zaten hesaplama yapabilirsiniz. Hesaplamayı nasıl yapacaksınız? Aldığınız notları arkadaşlar %70 ile çarpacaksınız. Final sınavları yani bitirme sınavları %70 etki ettiği için %70 ile çarpacaksınız. Daha sonra aynı dersin vize notuna bakacaksınız. Vizeden aldığınız notu da %30 ile çarpacaksınız. Daha sonra bu iki çarpımın toplamı 35'in üzerinde çıkıyorsa dersi geçmişsiniz demektir. Bu şekilde hesaplama yapabilirsiniz. Hemen bir tane örneğini yapalım. Hesap makinamızı açtık. Mesela anatomi dersini hesaplayalım. 33.75 alınmış bu dersten. Sınav notu 33 olarak düz hesaplayalım biz. 33'ten hesaplayalım. 33 çarpı 0.70 yapıyorsunuz. 23 çıktı. 23 nokta küsuratı var ama 23 diyelim. Şöyle 23'ü şuraya yazalım. 23 final notu. Buna F diyelim. Vize notunuz kaç arkadaşlar? Onu da hesaplayın. Bu dersten vizede kaç almıştınız anatomi dersinden? Mesela diyelim ki vizeden 40 aldınız. Hemen şöyle 40'ı %30 ile çarpacaksınız. 0.30 ile çarpacaksınız. 12 çıktı. Vize notunuz da 12 oluyor. 40 aldıysanız dersten 12 çıkıyor. 12'yi de vize olarak şuraya yazalım. 12'de yazdığımızda toplamda ne oldu? 35 oldu.
35 ile bu dersi büyük ihtimalle geçeriz. Dersi geçip geçemediğinizi bu şekilde hesaplama yaparak ortaya çıkarabilirsiniz. Şu an için sadece notlarınız görünüyor. Harf notlarınız görünmüyor. Sınav notunuz görünüyor sadece. İlerleyen süreçte harf notlarınız da açıklanacak. Harf notlarınız açıklandığında zaten FF olan derslerden kalmış oluyorsunuz. Diğer harf notları olan dersleri geçmiş oluyorsunuz. Şu şekilde hesaplama yaparsanız da zaten harf notlarına da gerek kalmıyor. Şimdiden hesaplamanızı yapmış oluyorsunuz. Hangi dersten kaldınız, hangisinden geçtiniz. Harf notlarınız açıklanmasa bile ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Vize sınav notlarınıza da arkadaşlar öğrenme yönetim sisteminden bakabiliyorsunuz. Sınav işlemlerine tıklayın. Öğrenme yönetim sistemine girdikten sonra sınav sonuçlarına tıklayın. Ara sınav sonuçlarınız burada arkadaşlar. Notlarınız şurada. Hangi dersten vizede ne kadar not aldıysanız buradan görebiliyorsunuz. Mesela az önce anatomi dersini hesaplamıştık. Anatomiden bu öğrenci 51 almış vizede. Finalde kaç almış? 33 almış. Hemen hesaplamasını yapalım. Bu dersten net olarak kaç puan almış? Biraz önce zaten 40'tan hesaplamıştık. Vizeyi 40'tan hesaplamıştık ama 50 almış. Vizeyi 40'tan hesapladığımızda da 35 çıkmıştı. 50'den hesaplarsak 35'in üzerinde bir puan çıkacaktır. Yine de hesaplayalım, örnek olsun. Öncelikle isterseniz vizeyi hesaplayalım. Vizeden kaç almış? 51 almıştı. Anatomi dersinin vize notu 51. 51'i çarpalım. 51 çarpı 0.30 yapıyoruz. Vizeler %30 etki ettiği için 15 çıktı arkadaşlar. 15.3 çıktı. 15 diyelim biz. Küsuratını yine yazmayalım. Vize notu 15. Şuraya V 15 diyelim. Şuna da F diyelim, final. Finali hesaplayalım. Finalden 33.75 almış. 33'ten bunu da hesaplayalım. 33 çarpı 0.70 yaptığımızda 23 çıktı. Bunu da yine düz hesap olarak 23 diyelim. 23 de finalden aldı. Topladığımızda 38 yapar. 38 ile de bu dersi büyük ihtimalle geçer. Zor bir ders bu. Çanı yüksek olmayacaktır. O yüzden bu dersi büyük ihtimalle 38 ile geçer. Hesaplamanızı bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer dersler için aynı şekilde hesaplamanızı yapabilirsiniz. Vize notlarınıza öğrenme yönetim sisteminden sınav işlemlerinden bakın. Final notlarınızda Auzef sınav sisteminde sınav sonuçları kısmında buradan bakabiliyorsunuz. Az önce gösterdiğimiz gibi hesaplamalarınızı da yapın. Hangi dersten ne kadar aldığınızı ortaya çıkarabilirsiniz. Kesin sonuçlarınız da arkadaşlar harf notlarınız açıklandığında belli olacak. Harf notlarınız da 2-3 gün sonra açıklanır. Şimdi kesin sonuçlar dediğimiz şöyle: 35 ile 40 arası biraz tehlikeli. 35 ile 40 arası çanı yüksek gelirse dersin kalabilirsiniz, geçemeyebilirsiniz.
Mesela 38 almış bu dersten bu öğrenci. Bu dersin çanı çok yüksek gelirse 38 ile dersi geçemeyebilir. Ama bu ders zor bir ders olduğu için bu dersi büyük ihtimalle bu puanla geçer. Harf notlarınız açıklandığında da kesin sonuçlarınızı göreceksiniz. Birkaç gün sonra da harf notlarınız açıklanır. Puan detaylarınıza da şuradan bakabiliyorsunuz. Hangi soruyu doğru yaptınız, hangisini yanlış yaptınız buradan görebiliyorsunuz. Hangi soruyu boş bıraktığınızı vesaire hepsini buradan görüyorsunuz. Şu soru iptal edilmiş. Herhalde bir sıkıntı vardı, yanlışlık vardı. İptal edildiğinde herkes doğru bilmiş olarak görünüyor. Şuradan optik formu da görebiliyormuşsunuz. Tıklayıp bakabilirsiniz. Arkadaşlar hesaplamalarınızı buna göre yapabilirsiniz. Hangi dersten kaldınız, hangi dersten geçtiniz ortaya çıkarabilirsiniz. Harf notlarınız açıklandığında da kesin sonuçlarınız belli olmuş olacak. 35 ile 40 arası aldığınız dersler biraz şüpheli ama diğer dersleri 40'ın üzerinde aldığınız dersleri geçmiş olursunuz. 35'in altında olan derslerden de kesin olarak kalmış oluyorsunuz. 34,5 bile aldıysanız kalmış oluyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar itirazlarınızı nasıl yapacaksınız? Sınava itirazınız varsa itirazlarınızı öğrenme yönetim sistemine girdikten sonra sınav itiraz işlemlerinden yapacaksınız. Sonuç itirazından itiraz edebilirsiniz. Sonuç itiraza tıklayıp itirazda bulunabilirsiniz. Şuradan oturum seçersiniz. Hangi oturuma itirazınız varsa ders seçersiniz. Burada iki tane sonuç çıkıyor. Bunlardan birisini seçersiniz. Buraya açıklama yazıp gönder diyerek itirazda bulunabilirsiniz. Takibini de şuradan yapacaksınız. İtirazlarım kısmından takibini yapabilirsiniz arkadaşlar. İtirazınıza ne cevap verildiğini buradan görebilirsiniz.